Ara söz ya da ara cümle yardımcı bir açıklama öğesi olarak cümlenin içine giren ve çıkarılması cümlenin anlamında herhangi bir eksikliğe yol açmayan sözlere verdiğimiz addır. Ara söz ya da ara cümle iki kısa çizgi ya da iki virgül arasında bulunmalıdır. Bu aynı zamanda noktalama işaretlerinin kullanımıdır arkadaşlar. Yani ara sözlerin, ara cümlelerin başında ve sonunda virgül de kullanılabilir. Kısa çizgi de kullanılabilir. Tire dediğimiz noktalama işareti de kullanılabilir. Bakın sabaha kadar gelecek diyeceğim. Ama araya bundan kesinlikle kuşkum yok ifadesini iki virgül arasında sıkıştırıyorum. İşte biz buna ara cümle diyoruz. Cihan yıkılsa bu cephe sarsılmaz diyeceğim ama araya emin ol ifadesini sıkıştırıyorum. Analar haylaz çocuklarını daha çok severler. Bakın ihtiyaçlarını anlamış gibi ifadesini sıkıştırıyorum. Dolayısıyla bunlar cümleden atıldığında da problem oluşturmayan iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında bulunan ara cümleler, ara sözler. Ara sözler iki şekilde bulunabilir. Cümlede herhangi bir öğenin açıklayıcısı olabilir. Bu durumda açıkladığı öğeyle aynı görevi yüklenir. Yani sorularda genellikle aşağıdakilerden hangisinde ara söz öznenin açıklayıcısı, nesnenin açıklayıcısı ya da farklı bir öğenin açıklayıcısıdır diye çıkar. Bakın doğup büyüdüğü yeri, memleketini çok özlemişti. Bakın özlemişti yüklem, özleyen kim? O gizli özne. Nereyi ya da neyi özlemişti? Doğup büyüdüğü yeri. Bakın ismin iyi hali zaten nesnedir bu. Ve bu memleketini ifadesi nesnenin açıklayıcısı olan bir ara söz konumundadır. Ahmet'i, küçük kardeşini çağırdı. Bakın yine nesnenin açıklayıcısı. Yalnız dudaklarında, bembeyaz dişlerini gösteren aralık dudaklarında. Bakın D halinden dolayı şu ara söze örneğin bakmadan direkt dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır diyebilirsiniz. Sık sık bir gece hayvanı, kirpi veya gelincik av peşinde yaprakları sarsıyor. Burada da öznenin açıklayıcısı. Ancak sabaha karşı. Bakın şu ifadede koyu harflerle yazılan ifadesi e, ifade e, uykuya dalabilmenin zamanı olduğu için zarf tümlecin açıklayıcısı. Hem altıda güneşin yenice battığı zaman, bakın yine zaman olduğu için zarf tümlecin açıklayıcısı olan bir ara sözdür. Bunu ve dikkat edin, hep iki virgül iki kısa çizgi arasında bu ara sözler. Ara sözler ya da ara cümleler herhangi bir öğenin açıklayıcısı olmadan da kullanılabilirler. Bunlar cümlenin herhangi bir öğesi değillerdir. Cümle dışı unsur sayılırlar bunlar değerli arkadaşlar. Yani öğe sıralamasında bunlar gösterilmezler.
Bakın şu koyu harflerle yazdığımız, altını çizdiğimiz iki virgül arasındaki ifadeler cümle dışı unsur sayılır. Yani bu konuyu geçen sene anlatmıştım diyeceğiz mesela. Araya bir şeyler sıkıştırabiliriz. Yani bu konuyu işte virgül ya da kısa çizgi sen de hatırlayacaksın. Geçen sene anlatmıştım. Buradaki sen de hatırlayacaksın ifadesi cümlenin herhangi bir öğesini açıklayıcısı olmayan bir ara söze örnektir. Cümle vurgusu ya da cümlede vurgulanan öğe demek yüklemden hemen önceki öğe demektir. Yani vurgulanmak istenen veya vurgulu öğe yüklemden hemen önce kullanılan öğedir. Yani biz yapacağımız şey, bizim yapacağımız şey yüklemimizi bulmaktır. Bakın ben bu konuyu dün evde çalıştım cümlesinde yüklem çalıştımdır. Baktığımızda yüklemden önce hangi öğe vardır? Şu öğe vardır. Peki bu hangi öğedir? Çalıştığım yüklem, işte çalışan kim? Ben. Özne. Neyi çalıştım? İşte bu konuyu. Nesne, belirtili nesne. Ne zaman çalıştım? İşte dün zarf tümleci. Nerede çalıştım? Evde. Dolaylı tümleçtir. Şu haliyle yüklemden önceki öğe nedir? Dolaylı tümleçtir ve vurgulanan öğe de dolaylı tümleçtir. Yani bunu değişik değişik söyleyebilirsiniz. Yani bu konuyu dün evde ben çalıştım derseniz özne vurgulanmış olur. Ben dün evde bu konuyu çalıştım derseniz nesne vurgulanmış olur. Yani kısacası yüklemden öncesine getirdiğiniz öğe vurgulanan öğe ve cümlenin en önemli öğesi olmuş oluyor. Vurgulamak istediğimiz öğeyi yüklemden öncesine koyacağız. Soru cümlelerinde durum biraz farklıdır. Soru ekiyle kurulan cümlelerde vurgu soru eki olan mı mi'den önceki öğedir. Yani mı mi'den önceki öğe vurgulanmış olur. Yani Arslan bu kitabı kütüphaneden dün mü aldı? Bakın buradaki e, mü'den önceki ifade dün nedir? Zarf tümlecidir. O zaman burada zarf tümleci vurgulanmıştır. Bakın aslan ifadesi mi'den öncedir ve normalde bu öznedir. Burada özne vurgulanmıştır. Efendim Arslan kütüphaneden dün bu kitabı mı aldı? Burada nesne olduğu için nesne vurgulanmıştır mi'den önceki. Bakın, tamamen mi'den önceki öğe hangisi ise arkadaşlar vurgulanan öğe odur. Soru cümlesi e, eğer soru anlamı mı ile katılmışsa. Peki soru anlamı cümleye soru sözcükleriyle verilmişse nasıl yapacağız? Yani soru sözcükleriyle kurulan cümlelerde vurgu ne olacak? Soru sözcüklerinin üzerinde olacak. Yani masayı kim götürdü? Burada vurgu soru sözcüğü olan kimin üzerindedir? Peki kim hangi öğedir? Bu da özne olduğu için vurgulanan öğe öznedir.
Dolabın yerini niçin değiştirdim? Burada niçindir vurgulanan öğe, niçin de zar tümlecinin sorusu olduğu için zar tümlecidir. Ne zaman yine aynı şekilde zar tümleci, kimi nesne olarak vurgulanmış oluyor. Yani soru cümlesi değilse eğer yüklemden önceki öğe vurgulanmıştır. Soru söz cümlesi ise eğer soru anlamı mi ile katılmışsa mi'den önceki öğe vurgulanan öğedir. Soru anlamı soru sözcüğüyle katılmışsa o soru sözcüğü vurgulanan öğe olmuş oluyor.